Arkadaşlar merhaba.
Çok
Çok gezen team Nemrut'ta.
Hadi bakın.
Evet arkadaşlar, girişten de anlayacağınız üzere Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı.
Hadi bakın mi?
Kız ne var?
Hadi bak.
Aa, at geliyor, evet. Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı Nemrut Dağı'ndayız.
Gel kız.
Anne.
Güneşin batışını.
Anne.
Geliyorum.
Kız bir anons yapıyorum, dur. Güneşin batışını sizler için görüntüleyeceğiz ve nasıl geldik, burada neler var, bunları anlatmak istiyoruz. Buradan gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar Atatürk Barajı ve Dicle görünüyor. Gerçekten çok olağanüstü bir manzarası var. Literatüre göre, UNESCO'ya göre dünyanın 8. harikasındayız arkadaşlar. Evet. Bunu da size gösterelim. Evet, şimdi biraz yürüme yolu var. Bu arada ben size anlatayım nasıl geldik. Biliyorsunuz bir Doğu Anadolu turu yaptık ve Urfa, Antep, Mardin bu noktalardaki gezilecek yerleri ziyaret ettik. Kanalımızdan bunları bulabilirsiniz. Bugün de Adıyaman'dayız. Nemrut Dağı'na çıkıyoruz. Nemrut harabelerini gözlemleyeceğiz. Yaklaşık 27 kilometrelik bir tırmanma şeridiyle buraya geldik. Yani şu gördüğünüz deniz, daha doğrusu baraj gölü seviyesinden 27 kilometre tırmanarak yolu görüyorsunuz. Buraya geldik. Zirveye yakın bir noktada bir tesis var. Lavabo, yiyecek vesaire. Bunlar, bu ihtiyaçlar karşılanabilir. Şimdi harabelerin olduğu tarafa gidiyoruz. Güneş de batmaya devam ediyor. Evet, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi arkadaşlar görünüyor.
Ne yapıyor?
Tırmanmaya devam ediyoruz ama gördüğünüz gibi yorulduk. Bayağı bir tırmanma yolu var. İnsanlar da gelmeye devam ediyor. Evet, zirveye yolculuğumuz sürüyor. Evet arkadaşlar, <laughs> çok gezentiğim zor durumda. Çünkü yaklaşık 1 kilometredir tırmanıyoruz.
No, otururuz.
Evet. Gördüğünüz gibi insanlar, yüzlerce insan buraya tırmanıyor. Biz de Nisan'la, bu Nisan'ı kucağımda çok gezdirdim. Türkiye'nin dört bir yanına NEMRUT'A da kucağımda çıkardım. Evet, evet.
Ne?
Çok az kaldı terasa. Şu manzaraya bakar mısınız? Devam et, çık Ela, çık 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 çık. Evet.
Oturun bakalım.
Evet hocamız, madem biz de dinleyelim. <laughs>
Zaten bir parti orada şey yapıyorlar. Atıştırmalık yiyorlar. Bugün
Şöyle yavaş yavaş.
biraz bir bahsedelim ki sonrasında fotoğrafları çekip diğer tarafa geçeceğiz. Bu tarafa durmayacağız. Diğer tarafa geçeceğiz. Şimdi burayla ilgili ilk yazışmalar bölgedeki mühendis ve bölgedeki subayla başlıyor. İlk olarak 1835'te buradan Almanya'ya bir mektup gidiyor. Ta ki 50 yıl sonrasında 1885
Zeus. Babacım eski inanışlara göre tanrılara isim veriyorlarmış. Zeus Apollon. Evet şimdi Doğu pavilyonundan Batı pavilyona geçiyoruz. Market aşağıda babacığım.
Nerede? Adam.
Hı hı. Bak şurası boş. Alın size batı terası.
Do. Do.
Aynen. Evet arkadaşlar, Nemrut Dağı'ndan artık iniyoruz. Güneş biraz bulutların arkasında kaldı. Tam bir gün batımı olmadı ama güzel manzaralar gördük. Kanalımızda Güneydoğu Anadolu ile alakalı videolar var. Göz atabilirsiniz. Bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.